Yürütülen çalışmalar, siyasi faaliyetimizin amaç ve kapsamı hakkında bilgilendirme yapmak, bilgileri paylaşmak üzere Başkanlar Kurulu üyemiz Pelin Bektaş'ı kürsüye davet ediyorum.
Onur bilgilendirme yapmak dedi ama ben toplantının özetini sunacağım size. Biraz dinlemeniz gerekecek, uzunca bir metin. Bildiğiniz gibi iki günlük bir tartışma yaptık. Bunları toparlayan bir metin hazırlamaya çalıştık. Müsaadenizle onu size aktarayım. on dört yıl yeter, değiştirelim, Türkiye'yi yeniden kuralım. Özgürlük ve Dayanışma Partisi Ülke Temsilciler Meclisi on beş on altı Ekim'de Ankara'da toplandı. Ü T M'de yapılan tartışmaların sonucunda Özgürlük ve Dayanışma Partisi, A K P iktidarının karanlığına son vermek için on dört yıl yeter, değiştirelim, Türkiye'yi yeniden kuralım çağrısıyla ülke genelinde merkezi kampanya yürütmeyi önüne koydu. Ülke Temsilciler Meclisimiz, siyasal İslam'ın yaşamın her alanını kuşatmaya çalışan uygulamalarına karşı yeni bir ülke ve yaşam için laikliği kazanma mücadelesini tüm Hazirancılarla birlikte ülkenin her yerinde meclisler temelinde büyüterek Haziran Birliği'ne çağrısını yineledi. Özgürlük ve Dayanışma Partisi on dört yıl yeter mücadelesinde OHAL'in kaldırılması ve OHAL fırsatçılığı altında gündeme getirilen tek adam diktasının başkanlık sistemi adı altında anayasal güvence altına alınmaya karşı hayır çağrısını yükseltme kararı aldı. Türkiye on dört yıldır siyasal İslamcı, piyasacı A K P iktidarı tarafından yönetiliyor. Gelinen nokta ortada. Bir yanda A K P'nin aynı menzile kol kola yürüdüğü cemaatin kanlı darbe girişimi var. Madalyonun diğer yüzünde ise darbe girişimini fırsata çevirip darbeyi süreklileştiren Erdoğan ve A K P iktidarı. OHAL'e dayanılarak ülke anayasasız ve meclissiz yönetiliyor. Yargı doğrudan sarayın denetimi altında. Cemaatle hesaplaşma adı altında muhalefete yönelik tasfiye ve sindirme operasyonları sürüyor. Erdoğan her şeyin sarayda topladığı OHAL rejimini başkanlığa geçiş için bir fırsata çevirmeye çalışıyor. Sadece Erdoğan'ın konuşmasının, gece gündüz miting yapmasının serbest olduğu, kalan herkesin susturulmaya çalışıldığı bir ortamda başkanlığa geçiş için hazırlıklar yapılıyor. Tüm demokratik alan ve kanalları bir bir yok eden A K P'nin başkanlık bir yana anayasa yapma meşruluğu bile yoktur. A K P ile uzlaşma adına yeni anayasa ve başkanlık tartışmaları dahi yapılmamalı, tüm muhalefet ve toplum kesimleri on dört yıllık bu karanlığa son vermek için harekete geçmelidir. OHAL rejiminin kalıcılaşmasında da başkanlık adı altında ilan edilmek istenen tek adam diktasına da izin vermeyeceğiz.
Bunun için bugünden itibaren her yerde on dört yıl yeter değiştirelim, Türkiye'yi yeniden kuralım çalışmamızın bir parçası olarak tüm ilerici, emekçi halk kesimleri ve toplumsal muhalefet güçleriyle birlikte OHAL kaldırılsın ve başkanlık rejimine, sivil diktatörlüğe hayır çağrısını büyüteceğiz. on dört yıl yeter. A B D emperyalizminin ılımlı İslam projesiyle Beyaz, Beyaz Saray koridorlarında doğan siyasal İslamcı iktidar on dört yılda görülmemiş yolsuzluklara imza attı. Kanlı darbe girişimlerine yol açtı. Ülkemizi ilk kez komşu bir ülkenin rejimini değiştirmeye yönelen, yönelten savaşa sürükledi. Doğanın acımasız talanına ve emeğin kazanılmış haklarına el koydu. Bu politikaların sonucunda yeni Türkiye diye parlattıkları ülke bir yanında ölümün kol gezdiği, cihatçı çetelerin yerleşik bir düzen aldığı viraneye dönüştü. Sonunda Osmanlı hayranlarının yeni Osmanlı macerası hızlandırılmış bir Osmanlı tarihine dönüşerek yükseliş ve durgunluğun ardından şimdi de çöküş dönemine girdi. Fakat bu çöküş sadece kendilerinin çöküşü anlamına gelmemekte, ülkeyi de büyük bir çöküşün eşiğine getirdi. Artık A K P iktidarında kaldığı her an ülke, ülkenin geleceği için daha fazla yıkım demektir. A K P'nin iktidarda kaldığı her an emekçilerin daha fazla yoksullaştırılması demektir. A K P'nin iktidarda kaldığı her an kadınların hayatın daha fazla zehredilmesi, kadınların hayatının daha fazla zehredilmesidir. A K P'nin iktidarda kaldığı her gün içeride ve dışarıda savaşın sonun, sonucunda etnik ve mezhepsel ayrışmanın derinleştirilmesi demektir. Ülkemiz ve geleceğimiz için on dört yıllık bu karanlığa artık yeter diyoruz. Bu çağrı Cerattepe'de ve on dört yıldır ülkenin pek çok yerinde doğasına sahip çıkan halkın çağrısıdır. Bu çağrı bugün proje okulları adı altında eğitimdeki ilerici dinamiklerin tasfiye edilmesine karşı çıkan öğrencilerin, velilerin çağrısıdır. Bu çağrı güvencesiz çalışmak zorunda bırakılan haklarına ve alın terine el koyulan emekçilerin çağrısıdır. Bu çağrı her gün onlarca insanımızı kaybettiğimiz sürüp giden savaşa karşı birlikte yaşam ve barış isteyen Türk ve Kürt halklarının çağrısıdır. Bu çağrı emperyalizmin bölgede ve ülkemizde yarattığı savaşa, etnik ve mezhepsel ayrışmaya karşı bağımsızlık isteyen Amerikan üslerine hayır diyen milyonların çağrısıdır. Değiştirelim, Türkiye'yi yeniden kuralım.
Türkiye'nin artık daha aydınlık, özgürlüklerin ve demokrasinin geliştiği, emekçilerin alın terlerinin karşılığını alabildiği, halkların bir arada yaşama mutluluğunu yaşadığı, kadınların sokaklarda özgürce gezebildiği bir ülke olmanın zamanı gelmiştir. Bunun için şimdi Türkiye'yi yeniden kurma zamanıdır. Türkiye'nin bu karanlık tünelden çıkması ve yeniden kuruluşu ancak eşitlik ve özgürlükle mümkündür. Laiklik, bağımsızlık, özgür, demokratik, doğa ile uyumlu ve kardeşliğin hüküm sürdüğü bir ülkeyi hep birlikte inşa etmeliyiz. on maddede Türkiye'nin yeniden kuruluşu temelli. bir. Laikliği kazanacağız. A K P rejimi tüm zorbalıklarıyla birlikte toplumu ve gündelik hayatı yukarıdan aşağıya İslamcılaştırdı. Özgürlük alanlarını kapatan akla, bilime, aydın, aydınlanmaya karşı dinin ve suni mezhebin referanslarını temel alan bir gerici, gericilik egemenlik kazandı. Bu rejim bu noktada gündelik yaşamı ve özel olarak kadınları ve eğitim sistemini hedef alarak sürdürdüğü politikalarla özgürlük ve laiklik alanını adım adım daraltan bir mevzi savaşı sürdürerek geldi. Türkiye kırk yıl boyunca emperyalizmin desteğiyle izlenen devlet politikasının sonucunda İslamcılaştırıldı. Bu devletin İslamcılaştırılma süreci Cumhuriyet'in görece laiklik kazanımlarını da ortadan kaldırılarak gerçekleşti. Bu anlamda Türkiye tarihi boyunca gerçek anlamda laikliğin uygulandığı bir ülke hiçbir zaman olmadı. Özgürlük ve Dayanışma Partisi bu gerçeği gören bir perspektifle Cumhuriyet'in kazanımlarına da sahip çıkma ve aynı zamanda onu aşma kararlılığıyla laikliği kazanma mücadelesini giderek artan bir azim ve heyecanla sürdürmeye devam edecektir. Türkiye'yi laikliği kazanarak yeniden kuracağız. iki. Sermayenin, para babalarının değil, emeğin ülkesi. Türkiye seksenlerden beri piyasa toplumunun egemen kılındığı özelleştirme, liberalleştirme uygulamalarına sermaye karşı, karşısında emeğin güçsüzleştirildiği, emek örgütlenmelerinin baskı altına alındığı neoliberal politikalarla yönetiliyor. Bu piyasacı zihniyet A K P'nin hükümete geldiği iki bin ikiden beri katmerli bir şekilde sürdürülüyor. Esnek emek politikaları başlığı altında emeğin güçsüzleştirildiği, güvencesizleştirildiği bir hat izlendi. Bütün emek piyasasında taşeronlar eliyle gerici, kısmi zamanlı, geçici, kısmi Zamanı parça başı istihdam biçimleri yaygınlaştırılmaya çalışıldı. Ö D P, emeğin özgürce örgütlenebildiği, ekonominin kamu çıkarı temelde düzenlendiği, emekçilerin emeklerinin karşılığını alabildiği ve sosyal güvencelerinin iyileştirildiği bir toplum yaratmak hedefinden asla geri adım atmayacaktır. Türkiye'yi bir avuç para babasının, tekellerin hakimiyetinden çıkaracağız, emeğin ülkesi olarak yeniden kuracağız. üç. Emperyalizmin tahakkümüne son, bağımsız Türkiye. Türkiye'nin komşularıyla dostluk ve dayanışma ilişkileri içerisinde yaşayan, tüm dünya halklarıyla enternasyonalizmin çerçevesinde kardeşlik ilişkileri kuran ama tam bağımsızlığa inatla sahip çıkan bir ülke haline gelmesi amacımızdır. Bugün bütün bölge halklarına ölüm ve bomba yağdıran NATO uçakları İncirlik üslerinden kalkmakta, ülkenin her alanı radar ve izleme üsleriyle emperyalist savaşların malzemesi haline getirilmektedir. A K P'nin son dönem Suudi Arabistan, Katar benzeri gerici körfez monarşileriyle kurduğu organik ilişkiler ve mali bağımlılık da ülkenin tam bağımsızlık anlayışına aykırıdır. Ekonomik anlamda da uluslararası ekonomik kuruluşların güdümünden kurtulmuş, politikalarını halkın ve dünya emekçi halklarının çıkarları doğrultusunda bağımsızca belirleyen bir anlayışı esas alacağız. Bu çerçevede Türkiye, emperyalizme bağımlılık, bağımlılığı pekiştiren ekonomik, siyasi ve askeri anlaşmaların iptal edildiği, NATO'dan çıkıldığı, yabancı askeri üslerin kapatıldığı, bütün halklara barışçıl ve dayanışmacı ilişkilerin güçlendirildiği bir ülke olacaktır. Türkiye'yi bağımsızlık temelinde yeniden kuracağız. dört. Herkesin sözünü özgürce söylediği bir ülke kuracağız. İnsanların eşit ve özgür bir toplumun demokratik iklimini dillendirdiğince, dilediğince kullanabileceği, sözünü söyleyebileceği, taleplerini dillendirebileceği, itirazlarını yükseltebileceği bir ülke hayal ediyoruz. Kadınların erkek egemenliğinin boyunduruğundan kurtulabileceği, kendini özgür bir birey olarak var edebileceği koşulları yaratmak sorumluluğunu hissediyoruz. A K P rejiminin zorbalıklarına ve yalanlarına teslim olmaktan, teslim olmadan bu karanlığı, susadım, bu karanlığı yırtamadığımız takdirde gerçek özgürlüğü teneffüs edemeyeceğiz. Özgürlük ve Dayanışma Partisi bu çerçevede en geniş özgürlüklerin yaşanabilmesinin siyasal ve toplumsal mücadelesinin en önemli halklarından biri olarak görmeye devam edecektir.
beş. Kürt sorununu demokratik bir anlayışla çözeceğiz. Eşit ve özgürlük temelinde bir arada yaşamın ülkesini kuracağız. İnsanların bu ülkenin yurttaşı olma fikri, etnik, mezhepsel farklılıklarını yaşayabilecekleri ama bir arada kardeşçe yaşama genel ilkesine sahip çıkacakları bir toplumu özlüyoruz. Bu çerçevede Kürtlerin, Alevilerin ve azınlıkların kimlik ve tanınma taleplerini demokratik bir toplumun gereği olarak kabul ediyoruz. Bu kardeşlik zeminine zarar verecek her türlü şiddet, zorbalık, ırkçı ve mezhepçi yaklaşımları reddediyoruz. Kürt sorununda silahların sustuğu, barışın önünün açıldığı, demokratik bir çözümün hayata geçtiği bir süreç için mücadelemizi sürdüreceğiz. Türkiye'de eşitlik ve özgürlük temelinde bir arada kardeşçe yaşamaya kararlıyız. Doğayla uyumlu bir ülke kuracağız. A K P iktidarında azgın sömürü hırsı her alana dönük yağma ve talan politikalarıyla doğayı da tüketiyor, sömürüyor. Doğal kaynakların sürdürülebildiği küçük çiftçi üretimi uluslararası tekellerin kar hırsının güdümüne sokuluyor. Madenlerden sulara kadar halka ait olan doğal kaynaklar sermaye elinde tekelleştiriliyor. Sağlıklı ve yeterli gıdaya erişim hakkı küresel gıda tekelleri tarafından halkın elinden alınıyor. Türkiye yeniden kurma mücadelesi, insan doğa uyumunun temel alan bir yaklaşımla yenilenebilir enerji kaynaklarına öncelik veren, yaşamın sürdürülebilirliğini, doğal dengenin korunmasını gözeten, piyasacı ve özelleştirmeci, özelleştirmeci enerji politikalarının terk edildiği, doğa ve yaşamla uyumlu bir Türkiye için mücadeledir. Bilimin, aydınlanmanın hüküm süreceği bir eğitim için. Eşit, kaliteli, parasız eğitim, Özgürlük ve Dayanışma Partisi'nin kamuculuk anlayışının en önemli köşe taşlarından biridir. En son proje okullarıyla gündeme geldiği gibi A K P tüm eğitim sistemini İslamcı referanslarla teslim almaya, bu alanda kadrolaşmaya ve gerici zihniyetini yaygınlaştırmaya çalışıyor. Halbuki geleceğin toplumu ancak laik, özgürlükçü, aydınlanmacı, birey olmayı bilebilen, aynı zamanda kolektif ve dayanışmacı bir toplumun sorumluluğunu hisseden genç kuşakların omuzları üzerinde yükselebilir. Gülen cemaati ile hesaplaşırken onun yerine diğer tarikat ve cemaatleri yerleştiren, toplumu dini aidiyetler temelinde yeniden şekillendiren bu A K P modeliyle Türkiye çağın gereklerini yakalayamaz. Ö D P, bilimin, aydınlanmanın, özgürlüğün hüküm süreceği bir eğitim sistemi ve toplumu savunmaya kararlıdır. Herkese sağlık ve sosyal güvence.
Yurttaşlarımızın kaliteli ve parasız sağlık hizmetine erişiminin sağlanması hem onların ve ailelerinin esenliği açısından hem de toplumun geleceği göz önüne alınarak hayati önemlidir. Sağlık sektörü de piyasalaşmadan nasibini almış, özelleştirme furyasıyla parası olanların yararlanabileceği ticari bir hizmet haline gelmiştir. Yurttaşların sosyal güvenceleri yok edilmiş, bunun yerine cemaat, tarikat örgütlenmeleri, yer, örgütlenmeleri yerleştirilmiştir. O halde çıkartılan son B E S uygulamasında da görüldüğü üzere emekçilerin geleceği tehlikeye atılmış, toplum bir bütün olarak güvencesizleştirilmiştir. Yurttaşların güvenceye kavuştuğu, sağlığın herkes için parasız ve eşit uygulandığı bir ülke kuracağız. Söz, yetki, karar halka. A K P demokrasinin D'sini dahi bırakmadı. Söz de yetki de tek adamda toplandı. Saray ve saltanat rejimi kuruldu. Hileli, hurdalı ve adaletsiz seçim, seçim sistemiyle zaten yetersiz olan demokrasi rafa kaldırıldı. Gerçek demokrasi ise ancak halkın kendi hayatı hakkında kendisinin karar alması ile mümkündür. Ö D P, halkın meclisleri temelinde kendi demokrasisini kuracağı, Gezi isyanındaki forumlarda hayat bulan ve ilhamını Fatsa'nın fikrinden alan halk demokrasisini bugünden yarına her düzeyde geliştirmek için mücadele edecek, sözün, yetkinin ve kararın halkta olduğu bir sosyalizmin, sosyalizm anlayışıyla Türkiye'yi yeniden kuracaktır. Yeni bir ülke, yeni bir toplum. Siyasal İslam ülkenin tüm değerlerini çürüttü. Alttakine din imam, üsttekine han hamam anlayışı ile kurumsal karunlaşanlar ülkeyi yönetiyor. Parsel parsel satıp kutu kutu satanlar, çalanlar toplumu kendi suçlarının ortağı haline getirmeye çalışıyor. on dört yıllık bu dönemde ülke tarihinde görülmemiş çapta yolsuzluklar, adaletsizlik, riya ve yalan ülkeye hakim oldu. Devlet eliyle büyütülen ve A K P iktidarında palazlanan cemaatin sınav sorularına el koyarak milyonlarca gencin gelecek umudunu çaldığı gibi ensarlarıyla da çocuklarımızın geleceğini karartan rezillikler bu dönemde yaşandı. Artık bu çürümeye bir son vermenin zamanıdır. Bu çürüme karşısında toplumun ve ülkenin yeniden kuruluşu ancak devrimci değerlerle, yani yeniden paylaşmaya, dayanışmaya, sorunlarımızı birlikte çözmeye dayanan bir kültürün hakim kılınmasıyla mümkündür. Piyasacılığın parçaladığı, siyasal İslam'ın dağıttığı Türkiye toplumu paylaşmaya, dayanışmaya, sevgiye ve karşılıklı saygıya dayanan devrimci bir anlayışla yeniden Kuracağız. Özgürlük ve Dayanışma Partisi ülke çapında tüm üye ve dostlarını seferberliğe çağırıyor. Ülkenin her yanında, tüm sokaklarında ve mahallelerinde kurucu bir güç ve iradeyi inşa etmek için omuz omuza vermeye, bütün emekçileri, ezilenleri bu mücadelemizde ortaklaşmaya çağırıyoruz. Katıl, değiştirelim. Katıl, Türkiye'yi yeniden kuralım. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.